Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu telefondan nasıl Bitcoin madencilik yapabileceğinizi anlatacağım. Videomuz üç ayrı programdan oluşuyor. Birincisi Cryptotab Browser. Bu uygulama bir tarayıcıdır. Yani Google gibi, Brave, Yandex gibi uygulamalardan, ama tek farkı Bitcoin'de kazandırıyor. Gelin bakalım nasıl açacağınızı göstereyim. Ve arkadaşlar, Bitcoin kazanabilmeniz için C T V P N'i indirmeniz lazım. Onu da açıklama e, linkini bıraktım. Orada indirip Bitcoin kazanabilirsiniz. Uygulamaya giriyoruz. Şu sol alttaki düğmesine bastığımızda Cryptotab Dashboard düğmesine basıyoruz. Alttaki mavi olan e, V P N'i indirmediyseniz size direkt V P N'i uygulamasını götürecek. İndirirseniz bu sayfa açılacak. Ve kazıma başlamak için Enable Mining tuşuna basıyoruz ve bir saat mining yapıyor. Şu tuşa kontrol yapıyor. Ve her saatte e, size Bitcoin kazıyor. Her bir saatte girmeniz lazım başlatmanız için. Yanındaki e, X bir ise o kazım gücü. Üyelik alıp iki kat, şöyle göstereyim. iki kat, beş kat, on kat, on beşe çıkarabiliyorsunuz. Alttaki bu e, topladığınız Bitcoin'leri gösterir. Gördüğünüz gibi sıfır virgül beş sıfır yüz yedi Bitcoin'im var. O da e, elli kuruşa denk geliyor falan. Ben onu sadece bir günde topladım. Yani dün indirdim programı. Madencilik yapmaya başladım. Sadece bir günde e, elli kuruş kazandım. Tabii kazım hızı ve Bitcoin fiyatı göre günlük hesaplama yapabilirsiniz. Değişiyor çünkü. Ve buradan size buradan göstereyim. Arkadaşlarınızla o linki, sizin linkinize paylaşıp arkadaşlarınızla siz de daha fazla kazanabilirsiniz. Bir sonraki uygulamaya giriş yapalım. İkinci uygulamamız Stormgain. Uygulamanın olayı buradan her dört saatte gelip başlatmanız yeterlidir. O da size Bitcoin verecek. Ve Bitcoin'ları dolara çevirip on dolarınız olduğunda alabilirsiniz. Giriş yaparken referans kodumu yazıp üç dolar hediye alabilirsiniz. Açıklamada bıraktım. Ama e, o on doları çekemezsiniz. Borsadan işlem yapıp kazandığınız paraları çekebilirsiniz. on dolarla işlem yapıyorsunuz. on dolardan kazandığınız işlemlerle paraları alıyorsunuz. Ben on doları dün çektim.
Ee, yetmiş iki saat içinde hesabıma yatacak. Ve üçüncü ve sonuncu uygulamamıza gidelim. Üçüncü uygulamamız Crypto Mining Play. Uygulamanın olayı, uygulamaya girip Start tuşuna basıyorsunuz. Şuradaki telefonda dakika başına size Satoshi verecek. Ve daha hızlı vermesini istiyorsanız Start'ın sağ ve sol, e, düğmelerini basıp reklam izleyebilirsiniz. Size daha hızlı, e, Satoshi verecek. Ve beş milyon Satoshi olduğunda size sıfır virgül sıfır beş Bitcoin verir. Yani yirmi iki bin yedi yüz lira eder. Ve, e, şurada gördüğünüz referans kodumu yazıp otuz beş bin Satoshi kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Size tanıttığım uygulamaların indirme linklerini ve referans kodlarımı açıklama kısmında bıraktım. Gidip indirebilirsiniz. Size faydam dokunduysa videomun beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size iyi madencilikler.